Nitelikte. Türk kanserli hücreye bir emirle yok etti. Üstelik bunu da arılarla yaptı.
Bir ilaca varacak ve bir etki araştırmanın ilk temeli gibi. Daha sonra hayvan deneyleri, daha sonra gönüllü insan deneyleri diye gidecek.
Kansere, özellikle de meme kanserine çare olabilecek bir ilacın ilk adımları atıldı. Üstelik devrimdeki bu başarı Türk bilim adamı.
Tüm insan e, genlerini kullanarak yaptık çalışmamızı. Bu anlamda özel ve dünyada ilk.
İstanbul Üniversitesi Deneysel Tıp Araştırma Enstitüsü, arıların kovanlarını izole ettikleri propolis maddesinin kanserli hücreye etkilerini araştırdı. Türk bilim adamlarının bir yıl içinde elde ettiği sonuçlar tıp dünyasında çığır açabilecek nitelikte.
Propolis e, kanser hücre soylarını e, kötü seyirli, e, ortalama seyirli, iyi seyirli olmasına bakmaksızın hepsini öldürebildiğini gördük. Verdiğimiz propolis sadece kanserleri öldürdü, normal hücrelere etkili olmadı.